Oğlu kanser olan bir anne, bir aileden gelmiş. Orada da kızın, yani diğer kardeşin davranışları değişmiş ve diğer kardeş çok agresif davranmaya başlamış ve bunları yaşayan anne nasıl davranması gerektiğini bilmiyor, kendini çaresiz hissediyor. Böyle bir durumda ebeveyn ve akrabalar nasıl davranmalı? Hatta öğretmenler okula da yansıyabiliyor bu durum. Nasıl davranmalı?
Evet. Şimdi iki kardeş, yani birden fazla çocuk olduğunda ve çocuklardan biri bu hastalığa yakalandığında, hele hele bir kayıp, ölüm olduğunda tabii kalan çocuk kendini gerçekten çok fazla suçlu hissediyor. Çünkü her zaman kardeşler arasında doğal bir rekabet ve doğal bir kıskançlık duygusu olduğunu biliyoruz. Yani bu son derece doğal, bunun yaşanmaması mümkün değil. Dolayısıyla bu kıskançlığın ve bu rekabet duygusunun sonucunda bir de kardeşinin böyle bir hastalığı olduğunu öğrendiğinde ya da sonrasında kardeşini kaybettiğinde çok ağır, çok yoğun suçluluk duyguları yaşayabiliyorlar çocuklar. Sanki ben onun için iyi düşünmedim ve o yüzden öldü gibi. Çocukların büyük çoğunluğunda, aslında tamamında belli bir yaşa kadar büyük bir bizim omnipotans dediğimiz, yani kendilerinde çok büyük bir güç görme özelliği var. Yani etrafımda olup biten her şeyden ben sorumluyum. Hani ben bir şeyi olumsuz düşünüyorsam, birisi hakkında kötü düşünüyorsam o kişi zarar görebilir. Ben dünyayı değiştirebilirim duygusu.
Hı hı.
Dolayısıyla doğal olarak yaşadıkları olumsuz duyguların sonucunda kardeşlerine bir zarar geldiğinde, ki bu anne baba için de aslında geçerli bir durumdur, kendilerini çok suçlu hissediyorlar ve bu suçluluk duyguları birçok davranış problemlerine neden olabiliyor. Okulda uyum problemlerine neden olabiliyor. O yüzden de yine biraz önceki örnekte de konuştuğumuz gibi kendilerini bu duygularını ortaya koyabilecekleri bir ortamda olmaları, duygularını ifade edebilmeleri ve bu duyguların kabul gördüğünü bilmeleri çok önemli.
Hı hı.
Yani evet, sen kardeşine kızıyordun hayattayken ya da hasta olmadan önce, ama bunun seninle bir ilgisi yok.
Hı hı.
Yani bu hastalık senden bağımsız bir şey, farklı bir şey. Şans, onun şansı bu. Dolayısıyla suçluluk duygularından bu çocukları kurtarmak gerçekten önemli oluyor. Diğer yandan bir kardeşte bir hastalık, büyük bir hastalık olduğunda ister istemez bütün ailenin ilgisi hasta olan çocuğa yöneliyor ve diğeri ister istemez çeşitli sebeplerden ötürü anne babadan ya da ev ortamından uzakta kalabiliyor. Yine başta söyledik, bir çocuğun en önemli ihtiyacı işte anne babanın ilgisini görmek, düzenli sevgisini görmek, onların varlığını hissetmek, günlük Olup biten şeyleri anneyle babayla paylaşabilmesi ve bunun normal, sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi. Oysa ailenin ortasına böyle bir bomba düşme etkisi gibi bir büyük bir hastalık geldiğinde doğal olarak bu çocuğun ihtiyaçları düzenli olarak karşılanamıyor. Yani bunun yoksunluğunun yarattığı sıkıntılar da olabiliyor. Yani tabii ki burada anne babalar da çok suçlu hissediyorlar kendilerini. Hani sanki o çocukla yeterince ilgilenemediler gibi. Oysa bu da son derece doğal. Yani sonuçta o yaşanan gerçek bir şey ve bu gerçeğe bir şekilde anne babanın uyum göstermesi gerekiyor. Yani bütün bu duyguların konuşulabileceği ortamlar olması çok önemli. Biz hep konuşmaktan, ifade etmekten, duyguları ifade etmekten yanayız. Yani hem anne babaların hem çocukların duygularını ifade biliyor olmaları, böyle ortamlar olması çok önemli. Zor ama çok önemli.